Beraber Brawl Stars oynuyorum. Kal, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. E, bayağı çektim Brawl Stars bölümü. Açıkçası ben bunu bir yirmiye kadar götürürüm arkadaşlar. Bu arada Dynamite almamıza gerçekten çok az kaldı. E, birkaç alsam oraya ulaşıyorum. Bir dakika hesaplayayım şimdi bir hızlıca. kırk üç, kırk üç, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Arkadaşlar tam altı tane maç kazanmam gerekiyor. E, altı tane maç kazanınca şey açılıyor Dynamite. Kesinlikle al alacağımı düşünmüyorum. Çünkü ben şanssızım. Evet. Şimdi o zaman başlayalım. Bu arada arkadaşlar maçımız başladı. Bu maçın altına siz de bir like atıp kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ben çift hesaplaştırma. Bu beni gerçekten üzdü. Çift hesaplaştırmadaymışım. Önce şu alacağım. Şimdi hayır ya. Abi takım arkadaşım öldü. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar şu anda öleceğim öleceğim öleceğim. Ulti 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 ulti. Birisini öldürdüm. Şöyle onu da sen öldür. Abi sen nasıl bir noobsun ya? Kaç oradan kaç. Aferin. Kaç ya? Hala savaşıyor ya. beş, dört, üç, iki, bir. Allah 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 Allah. Nereye kaçtı? Nereye kaçtı? Allah ya. Ölmediler mi onlar? Ya çok mutluluk ya. Çok mutlu şu Shelly. Ama benim hatam. Ben çift kişilik yapmışım. Tek yapalım şunu. Hoppa. elli yaptık arkadaşlar. Bir elli daha gerekiyor. Bir elli daha gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hemen yapacağım hızlıca. Aslında ben buraları kessem mi arkadaşlar? Siz de kurtulun ben de. Kesebilirim arkadaşlar. Şu maçı da atlatalım. Buraları keseceğim çünkü gerçekten sizin sıkılmanızı istemiyorum. Son bir iki maç kala açabilirim. Çünkü gerçekten bu videoyu Dynamite'a yetişmesini istiyorum. Aha orada bir Crow var. Crow. Crow kutuları zehirliyor. Utanmıyor mu kutuları zehirlemeye? Gücün onlara mı yetiyor? Dur ben şu ee, Crow'u alırım. Seni alacağım. Hayır ya. Hayır ya, alamadım. Ama çok az canı kaldı. Efsanevim var diye artistlik mi yapıyorsun? Dur dur dur, ben şunu alacağım. Ben onu alacağım. Ben onu alacağım. Ben onu alacağım ya. Kaçma artık. Kaçma ya. Bak kaçma. Sinir ediyor beni ya.
Dur. Ben onu şimdi göstereceğim. Burada değil miydi o? Nereye kaçtı? Neyse. Şimdi ben onunla uğraşmayacağım. dört küpüm var. Şu şeyin bir küpü var. Onu alabilirim. Aha bir küp de şuradan desek. Rosa kaçmış. Ya ikisinin arasında kaldım ya. Neyse. Şu Rosa'ya gıcım ya. Neyse. altı. Ben arkadaşlar buraya keseyim. Ee, bu, bunu almama yakın. Dynamike almama yakın videoyu açarım. Evet arkadaşlar, ben Dynamike'ı aldım. Şu anda görüyorsunuz kupayı kastım El Primo'yla ve aldım. Abi. Yes. Dynamike alıyoruz ve onunla bir tur oynayalım arkadaşlar. Bir el oynayalım onunla da. Nerede? Burada. Evet. Yes. Abi Dynamike'ı ben seviyorum aslında. Böyle güzel bir karakter. Hadi o zaman onunla bir kez oynayalım. Hop. Sonra da videoyu yavaştan bitireceğiz. Bu video biraz kısa oldu arkadaşlar. Neden kısa oldu? Çünkü benim amacım sadece Dynamike almaktı biliyorsunuz yani. Hop hop. Oo, bayağı seri vuruyor. Çok iyi abi. Bir de uzağa atıyor böyle. Bence bayağı uzağa atıyor. Burada mısın? Gel bakalım, sana direkt bir rush atalım böyle, değil mi? Böyle bir rush atalım. Boom. Yay, canı da fazla bence kendine göre. dört bin canı var şimdi mesela. Yay. Şimdi ultimizi biliyorum, ultimi, o yüzden kullanmak istemiyorum şimdi. Oo, bir tane Dynamike daha. Ama benim ultim var. Aa, o da beni yendi. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz hatta dur. Arkadaşlar, videoyu bitirmeyeceğim. Videoyu bitirmeyeceğim. Çünkü şu bir tane görev yapmak istiyorum. Nerede o? Güzel bir görev var mı? Çünkü şunu açmak istiyorum. Gıcık oldum. Bunu açacağım. Arkadaşlar ne görevi var? Jackie ile beş maç oyna. Arkadaşlar ben beş maç oynayıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi Poco görevi yaptım. Yeşile yapamıyordum. Büyük kutu ve mega kutuyu da açacağız şimdi. Bundan jeton katlayıcı çıktı. Allah'ım ne olur. Abi bundan da çıkmadı. Abi ya. Arkadaşlar, hiçbir şey çıkmadı, görüyorsunuz. Hiçbir şey de çıkmadı. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.